Evet değerli arkadaşlar, Terör Komisyonu tarafından hazırlanıp ve belediye meclisine sunulmuş olan raporu komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bütçe Komisyonu tarafından hazırlanıp ve meclise sunulmuş olan raporu komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Buradaki yetkilenme konusunda bizim Milliyetçi Hareket Partisi olarak itiraz ettiğimiz bir konu var. Burada iş yerlerinin diyor. Şimdi bu iş yerleri belirli değil. Hangi iş yerleri olması açısından bu iş yerlerinin listelenmesini talep ediyoruz. Bir de daha önce de geçmişti. Uzun vadeli kira verme, e, sözleşme yapma biz beş yıllık süreyle yapılmasından yana olduğumuzu, yine de burada komisyon ve meclis üyelerimizden bir düzeltme yaparak on yıllık sürenin beş yıla indirilmesinden yanayız. Gelecekteki yerel yönetimden sonraki oluşan meclis ve başkanın yetkisine girmeyelim diyorum. Evet, bu konuda meclis itirazımızı değerlendirirse teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim görüşleriniz için. Tabii ki paylaşım, biz görev paylaşımı yapıyoruz. O mümkün değil. Ama yetki, bu konudaki yetki yasa gereği bellidir. Biz bunun üzerinde meclise getiriyoruz konuyu ve konu me meclis, bakın sizden yetki alıyoruz. Onay sizin değerli başkanım. Sıkıntı yok. Evet. Biz ilgili kanun gereği yapıyoruz. Kanun dışında asla hiçbir şey burada geçmez. Evet. Buyursunuz.
Raporun komisyondan geldiği şekilde oylanmasını teklif ediyorum.
Evet değerli arkadaşlar, Plan ve Bütçe Komisyonu tarafından hazırlanan ve belediye meclisinin sunulmuş raporu komisyondan geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Yok. Ee, şimdi A T M ile alakalı zaten şehrin Gazipaşa Caddesi'nin tamamı şey, Bankalar Caddesi, yani Gazipaşa Caddesi'nde tüccar kalmadı. Tamamı banka. Şimdi A T M'lerin kurulması için yani böyle bir teklif var, bu da olması gerekiyor. Bunu İmar Komisyonu'na getirin, komisyondaki arkadaşlar yerini görsün, öyle kurdurun. Yani böyle her önüne gelen yere A T M kurulmasın. Bizim teklifimiz bu. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Tabii bu konuyla ilgili daha önce bir çalışmamız yapıldı. Biz zaten her türlü bankaya A T M veremiyoruz. Niye veremiyoruz? Yer bizim değil, yer bizim olmuyor, hazinenin oluyor, ormanın oluyor, T T K'nın oluyor. Bu nedenle biz yasal boyutunda hangi hüküm emrediyorsak zaten öyle veriyoruz. Kaldı ki bununla ilgili Beni dinlemeyeceksen Abdullah Bey, ben niye cevap veriyorum?
Partnerim şey yapınca başkanım mecbur
Partner Partner olmuşlar iyi.
ilgilenmek zorunda kaldık. Özür dilerim başkanım.
Estağfurullah. Şimdi biz bununla ilgili bir çalışma yapmıştık daha önce. E, nereye olduğunu söyleyeyim. Hükümet Şehitler Anıtı'nın önünde çocuk bahçesi var. Orayla ileriye doğru bir boşluk var orada. O boşluğu değerlendirmek istiyoruz. Orası bize ait kısım. O kısma
Ama hiç uygun değil başkanım orası ya.
sadece görüş olarak
Zaten oranın bir kısmı çay bahçesi olmuş yani.
görüş olarak ben söylüyorum. Yani öyle bir düşündük. Yani oradaki o boş olan kısmı da başkaları işgal edeceğine, şey yaptıracağımıza, orada farklı şekilde insanlar olacağına biz e, evet orada A T M bütün bankalar aynı sıra, aynı sırada olsun veya aynı yerde olsun düşüncesiyle hareket ettik. Daha da kesin değil tabii. E, bizde bankalar müteahhit defalar birçok yerden istiyorlar işte kendilerine göre ama biz onlara yer veremedik mesela. E şimdi bu şekilde duruyor. Evet. Konu bu. Buyur.
Raporun
E, buradaki muhalefetimizi biraz e, açıklayalım, açalım ki ne olduğu anlaşılsın. Meclis üyelerinin belediye başkan yardımcılığı olmalarını destekliyoruz. Her zaman da destekleyeceğiz. Ancak belediyemizin mali durumu belli ve e, yapılması gereken işler belli. üç, iki bölü üçü dedik. Bu ortalama, burada rakam yazmıyor ama beş bin dokuz yüz lira gibi e, net ve beş yıllık dönemde üç yüz elli bin lira gibi bir rakama tekabül ediyor. E, biz bu kadar zengin bir belediye olduğumuzu düşünmüyoruz. En üst tavandan değil de biraz daha makul bir maaş belirlenmesini e, öneriyoruz. Bizim muhalefetimizin asıl nedeni budur.
Evet.
Saygılar sunuyorum. Tekrar başarılar.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şuradaki verilen rakamlar tabii yasada belirtilen rakamlar e, efendim yetkilere göre verilmiş ama burada şu ifade açıklık kazanması gerekiyor. Belediye başkanının maaşı ne kadardır ki üçte iki oranında belirlensin ve net mi brüt mü olduğu da açıklık kazansın diyoruz. Teşekkür ediyorum.
Sen teşekkür ederim. Bu bir buçuk aylık tatil süreniz hepiniz eşinizle, ailenizle, çocuklarınızla sağlıklı bir tatil geçirmenizi diliyor. Hepinize tekrar görüşmek dileğiyle sevgi ve saygılarımı sunuyorum.